Ay ben de oturuyorum ya, ne rahat. Lan o kim? O kim?
Ben kimse değilim oğlum. Ben Hüseyin'im.
Tamam Yasin gel ya evde. Şimdi Arapların şey yok.
Ne?
Ee, bir şeyler vardı ya, sen bucuk koymuşsun, yok onlar.
Allah Allah oğlum ya.
Şimdi bir dışarıya çıkalım. Hüseyin gel.
Ne geliyorum oğlum?
Gel gel bir hırsızın evisine gidelim. Çalmış olabilir. Onun hırsız evi.
Dur. Bekle bekle. Bu ne? Bu burada değildi.
Evet lan gel bir. Gel. Gel gel. Ha hırsız evi bu.
Oğlum ses çıkarttım. Ses çıktı.
Lan oğlum.
Ses çıktı.
Hüseyin sen arkadan yürü. Lan oğlum ne lan?
Aa!
Lan! Ya lan! Lan kimsin sen? Özel burada hırsız vardı.
Yok oğlum.
Ya ben gördüm ya.
Ben gördüm. Ben gördüm.
Hüseyin hırsız vardı. Lan oğlum sen ses çıkartıyorsun ya, bizi korkutma ya. <laughs> Ya arkadaşlar ya gülmeyin gülmeyin gülmeyin. Oğlum lan. Hüseyin ben bir yukarıya çıkacağım. Ay. Aa, aa, sen gördün. Bakıyorum sen. Ya Hüseyin ya.
Git git git.
Kaşınma yapmış arkadaşlar ya. Üf.
Ben de sana kuşatma yapayım oğlum tamam.
Ben senden çok intikam alacağım. Dur dur dur.
Ben de sana çok intikam alacağım. Senin yüzüne böyle bir şey.
Kapatıyorum arkadaşlar ya video. Eve gidiyorum.